YouTube kanalımdan herkese selam olsun. Bugün Hatay Dörtyol Tavuk Pazarı'ndayız. Birazdan çekimlere başlayacağız. Herkese iyi seyirler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Cuma Bey'i de çekek. Ünlü olsun. Dünya izliyor. Ne kadar bu horozlar?
300, 300, 400.
300, 300. Bu da 400'müş. İyi satışlar. Kolay gelsin. Burada bunlar var. 150 lira diyor. Burada bunlar var. Ne kadar bunlar? 400. Cins, kel, karışık 400 lira. Gördüğünüz gibi pazarımız bu kadar.
Ne yaptın Apo abi?
Selamünaleyküm. Ustam gazlar ne kadar?
Ya abi şu kazları vereyim ya. Nasıl anne? Ya evin etrafına.
Ne kadar kazan?
Vallahi bu ne? Ne var ne yok? Çifti 1000 liraya verme Apo nasıl?
Çifti 1000 liraymış. İki kaz.
Erkek dişi hangisi lan? Ha? Yok biri dişi. Yumurtluyor ama.
Erkek abi ikisi erkek. Alt yok sarkmaz. Alt sarkmaz abi.
Dur lan.
Ben bilmem, anlaşırsanız çekeyim sizi. Bir pazarlık var, bekliyoruz bakayım şu an.
Alt sarkmaz değil mi abi?
Cuma
Olacağına kadar al.
Ben ikisi böyle diyor. Valla ne var? 900'e verek işte.
Abi 700 lira olur mu? Ya ben bunu Kırıkhan'a götüreceğim. 800 lira satılacak parasıdır bunun.
Valla 800'e ver. 800'e ver.
100 lira ben kazanacağım.
Yok 800 ver.
100 lira ben kazanacağım abi.
800, 800 ver, 800 ver. Bizi kırma, 800 ver.
100 lira ben kazanacağım. Ben Kırıkhan'dan buraya geliyorum, 1000 lira mazot yakmışım. Hayrını göster.
50 daha ver, 50 daha ver.
Ben 1000 lira mazot yakmışım.
50 daha ver, 50 daha ver çocuğun çocuğu.
Hayrını göster.
Ya 50 daha ver.
Vallahi hayrını göster.
50 daha ver, çok büyük bir şey çekme.
Satılacak parası 100.
Bak ben seni kırmadım, sen 50 daha ver. Ortamız, ikimizin ortası.
Bak başta. Sana ne diyorum bak, 100 lira bir karı var, 100 lira.
Bak ikimizin ortası bak.
Abi 100 lira bir karı var. Hayrını göster.
ver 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 ver.
Allah verek mi? Verek.
Ver, iyidir.
700 lira, tanesi 700 lira o kadar.
Neyin tanesi 700?
Ver ver.
Ya ver de şu 50 lira da ya.
Alır mısın abi tanesi 700 lira?
Ver.
Bunun karı 100 lira.
Al hadi al.
Al hayırlı gör al.
700 liraya iki kaz satıldı.
İşte erkeğe bak.
Tanesi 350 lira. Usta fiyatlar nasıl? Yok ya. Bu arkadaştan bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi bunlara 350 lira diyor arkadaş. Az önce sorduk.
Cafer abi fiyatlar nasıl? Fiyatlar nasıl abi? Bunların buraya 300 lira diyorlar.
Yarkalar var 300 lira.
Bu taraf
Bu Hintler 700 lira.
bu Hintler 700'müş. Burası abi
Bu gençler var. Ve aleykümselam. Bunlar 600, 700 karışık.
600-700 lira diyor Hintlere Cafer abimiz.
Sudan ucuz.
Kolay gelsin usta.
Sağ olasın baba.
Burada da tavuklarımız var. Altta ördeğimiz var. Pazarımızda yoğunluk yok. Selamünaleyküm. Fiyatlarımız nedir?
Ona koyayım derken tavuklar hep öldü ha.
<laughs> Fiyatlar uygun.
Fiyatlarımız nedir?
Tanesi 150, 200 işte.
Tanesi 150-200.
Ha, müşteriye göre değişir.
Müşteriye göre de değişir diyor arkadaş. Kolay gelsin Ahmet abi.
Bazen bulunmuyor, bulunmuyor bu.
Abi fiyatlar nedir?
Fiyatlar 100 milyon Hurşit.
Tanesi 100 liraymış bu kesimliklerin. Burada da Cuma Usta'nın tezgahı.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Pazar ne kadar ustam?
1200 lira.
1200 liraymış çifti.
Çifti o teki değil.
Bu tavuklar ne kadar?
125.
Etlikler.
Etlik 200, 300 lira.
Etlikler 300 yani beyaz olanlar, diğerleri 125 liraymış. Hepsi de tüylü, temiz hayvan. Gördüğünüz gibi pazarımız bu kadar.
Ha, kaçtım bayağı.
Bir arkadaş daha gelmiş. Burayı da sorduk muydu pazarımız bitiyor. Kolay gelsin Mahmut Bey. Kaç lira bunlar? Fiyatlar nedir? Necidir?
Fiyatlar kuşuna göre değişiyor. 100 liradan başlıyor.
100 liradan başlayıp kaçta biter?
250, 200, 150.
250'ye kadar fiyatlar varmış. Gördüğünüz gibi kuşlar bunlar.
Ne gelsin?
Bu da Ahmet Bey, Buzculu'dan. Gördüğünüz gibi pazarımız bu kadar.
Meşhur Ahmet.
Herkese iyi günler.